Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft yani Minecraft oynuyoruz. Hadi bakalım, nasılsınız, iyi misiniz? Ne var ne yok. Evet, şimdi nasıl olacak bakalım. İşler iyi gidiyor mu? Ne sorunuz? Drama ne yapıyorsunuz? Güzel gidiyoruz arkadaşlar. 10 numarayız, evet. Şimdi ne yapalım? Çok kötü bir yer. O ne lan, zombi sesi? Duydunuz mu arkadaşlar? Dur. Buralardan geldi. Spamdır mı var? Yok. Yok, bir şey yoktu. Neyse. Zombi sesleri geliyor. Gel buraya. Güzel. Beleşet. Aa, kamış da bulduk lan. Güzel ya, biz böyle giderse. Kaçma kaçma. Gel lan, gitme. Gel buraya. Ya neyse. Gel buraya, G G. G G. Ova beleş. Lan gel lan buraya. Güzel. Arkadaşlar, eğer size çok ses geliyorsa özür dilerim. Ben de kulaklıkla çekiyorum zaten. Hepsini almıştım. Nice. Uy. Hadi sen ya, bu kadar kasma olmaz ama ya. Roblox'ta oyun kasınca siz ne yaptınız? Ben deliriyorum, deliriyorum. Kır şunu. Bir de daha yumruklayayım. Özlemişim yumruklamayı. Kırdım. Evet, sen de kırıl. Gel buraya lan. Sen adam gibi adam biliyor musun? <laughs> Evet arkadaşlar, kendimize iltifat etmeye de başlayalım yavaştan. <laughs> Evet. Güzel güzel güzel. Şunu çabuk şöyle. Buradan bunu çaktık, bir tane çalışma masası. Şuradan bunları çevir. Buradan bir tane balta çak. Güzel. Bir tane kılıç çak. Bir tane daha bundan yap. Bir tane de bundan. Tamam. İhtiyacımız olan her şey sahibiz. Güzel gel. Nice. Güzel gidiyor. Böyle giderse onu bitiririz. Victoria olur. Evet, güzel güzel, gel gel gel. Sen de gel. Gel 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 gel. Aha, elma çıktı. Beleş. Nerede? Bir tane kürek yapayım şuradan. Güzel. Gel bakayım şurada. Gel bakayım. Güzel. Tamam. Acıkırsam elmayı yerim. Gel bak. Şuraya yavaştan alta kazalım biz. Ya yok artık. Gel bakayım. Gel bakayım diyor. Güzel bir taş balta yapalım. Güzel. Tamam, bir tane de fırın yapalım. Bol bol kırıl. Akşam oluyor. Yavaştan bizim bir ev yapmamız, bir yere sığınmamız gerek. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Al şunlardan bol bol. Çok güzel. Gel buraya. Gel bak. Sen de gel. Kömürmüş, göremiyorum ki.
Akşam oldu. Ben akşam oldu zannediyorum ya. Çok aradım unutmuş. Neyse. Ben de kılıç yapalım diyecektim. Kılıç varmış. Tamam, bir tane fırın çak. Ya balta yapacak kaç tane taş kaldı? Hep kürek. Dur bak, sopa gerekiyor. Yanlış diyorum ya. Çaktık baltayı daha güzel. Tamam. Bir koy fırını. Gel bakayım buraya. Şuraya koy şu taktiği pişir şunu. Güzel. Başka bir şey var mı? Ben domuz öldürüp domuz yemiyorum arkadaşlar. Domuz haram çünkü. Siz ne bekliyorsunuz yani? Yemem. Domuz haram. Koyun yerim daha iyi. Çiğ koyun yerim daha iyi. Ben Müslümanım arkadaşlar. Öldürürüm ama yemem. Yani ben Müslümanım. Müslüman olan varsa yorumlara yazsın lütfen. Bakın pişmiş mi güzel. Piş bakayım. Güzel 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 pişmiş pişmiş. Güzel, ben de şuradan bir tane meşale yapayım da gelmişken hazır. Güzel. Bir tane de taş kılıç, ne olur ne olmaz. Daha doğrusu bir de hayvan keseceğiz ha. Güzel yatak yapıyoruz. Bir tane daha koyun çıkarsa güzel olur. Hadi bir tane daha çıksın da. Bir rahat nefes alalım. Gelin bakayım, bir biftek pişireceğim bugün. Ben niye hep domuz çıkıyor? Domuz çıkacağına koyun çıksın. Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel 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 gel. İskelet sesleri geliyor yalnız. Burada da hazır maden var ama gitmeyeceğim. İskelet sesleri geliyor. Gel bak. Güzel güzel. Let's go. Hadi bakalım, let's go gidiyoruz. Efsane efsane. Benim önümde de ev yapacağım. Ev çıkacağım, bir yandan da korkuyorum. İskelet sesleri geliyor. Şu an neredeyse hiçbir şeyim yok. Sadece bir kılıcım var. Diğer türlü zaten ben de kolay öldürür yani. Bir tane daha koyun çıksın da. Git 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 git. Neredeydik lan, şuradayız, tamam. Güzel, let's go. Let's go. Come on baby. Tüm laflar karıştı. Ya hadi sana kazma kazma. Ha güzel. Bakayım. Al şunu. Sen de piş. Ver şu taklar, taklalar önemli, koy şunu. Bakayım bir şey var mı? Hadi bir tane daha koyun çıksın. Hadi hadi hadi. Ben gidip biraz koyun arayacağım. O da pişsin. Bak, güzel gidiyoruz. Canlarımız tam. Bakayım bir şey var mı? Bir şey varsa direkt koyun varsa çok güzel olur. Çünkü yatak yapacağız. Akşam bir sürü yaratık geliyor. Onun için arıyorum. Koyun. Güzel baby, come on. Güzel, koş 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 koş. Oba.
Bölümde sadece akşama kadar oynayacağım arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Biraz kasıyor, onun için zor işte ama olsun. Güzel gidiyoruz. Gel buraya oyuncuk. Seni bir öldüreyim ben. Ne, lan nereye gidiyorum? Bir şey göremiyorum. Bir yandan kasıyor. Güzel. Harika. Sen de gelmişken hazır bir öl bakayım. Ben ölmeyecek zannettim. Güzel güzel. Şu kurdu evcilleştireyim de kemiğim yok ya. Keşke etle falan evcilleşebilse. Ama yazık ki en başta kemik istiyor. O kadar şey vardı. Bir sürü et vardı. Et türü vardı. Ne bileyim domuz momuz vardı. Tabi domuz ben yemem de. Şunları da pişir. Şuradan bir tane yatak çakalım. Gir şuraya. Bir tane yatak pam. Koy şuraya spawn point bir tane pam. Şimdi bir şamarlayasım geldi ama. Dur şunu dövmeden kim rahat etmeyecek. Gel bakın buraya. Hop. Lan ben öleceğim zannettim, korktum. Şunlar bir tane, aa bak şurada çiçek vardı. Çiçekleri bulup onları da boya yapıp oradan da yatağımızı boyayabiliriz. Oradan oradan diyerek ben de yoruldum ama çok konuştum evet. Neyse. Allah buraya. Güzel güzel. Come on baby. Let's go. Doğruca arkadaşlar doğru gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Mükemmel. Let's go. Come on baby. Burada da varmış. Etlerimiz güzel. Yiyecek sıkıntısı yok. Efsane. Efsaneyiz bro. Neyse. Şaka abartmayalım. Şunları da pişir güzelce. İşte akşam olmaya başlıyor. Videom da bitecek akşam olunca. Akşam yok lan. Akşamdan da sabah olduğunda bitsin. Gerçi çok hızlı biter. Bakayım. Oba çok geçmiş. Neyse bakayım güzel. Bunlar pişmiş. Güzel güzel. Piş piş. Piş lan hepsi, hadi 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 hadi. Let's go let's go let's go gidiyoruz. Hadi bakalım sen de piş. Piş. Tamam. Bir attık. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadar. Bu Minecraft 1. Bunun bir serisi gelecek. Hadi bakalım.